Koronavirüsle ilgili tedbirler sürerken sosyal medya üzerinden de sahte belgeler yayılmaya başladı. Hem Sağlık Bakanı Fahrettin Koca hem de Adalet Bakanı Abdülhamit Gül resmi olmayan açıklamalara itibar etmeyin uyarısı yaptı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı sahte belgeyle ilgili soruşturma başlattı.
Salgın vakalarında olayların kontrolden çıkmasının belli başlı faktörlerinden biri paniktir. Panik duygusaldır, akla uygun değildir. Panik toplumu kaçınacağı riske iter. Sağduyulu olmalıyız. Duyguyla değil, akılla hareket etmeliyiz.
Sosyal medyada yayılan sahte belgeyi gösterdi, amacı güven kaybına yol açmaktı, uydurmaydı dedi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca halkı sağduyulu davranmaya çağırdı.
Bugünler böyle sürüp gitmeyecek. Çok geçmeyecek, normal hayatlarımıza döneceğiz.
Koronavirüsle ilgili sosyal medya üzerinden çok sayıda sahte belge paylaşılmaya başlandı. O belgelerden biri de Sağlık Bakanlığı logosuyla yayıldı. Sahte belgeyle ilgili Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçti.
Kimsenin vatandaşımızın sağlığıyla bu hassas konuyla ilgili asılsız haber yapması, söylenti ve asılsız bir takım duyurularla milletimizi telaşa kapılmasına, telaşa sürüklemesine asla izin veremeyiz.
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, halkın panik duygusunu artırıcı haberlerin suç olduğunu söyledi.
Halkımızın panik duygusunu artırıcı, kışkırtıcı, asılsız haberler, söylentiler insan ve toplum sağlığı üzerinde bir tehdittir, bir suçtur.
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de koronavirüsle mücadelede en büyük düşmanlığı sahte bilgi yayanların yaptığını belirtti. Tüm insanlığın geçtiği bu sınavdan tedbirleri uygulayarak geçmeliyiz açıklamasını yaptı. Sahte belgeler eski yıllara ya da başka ülkelere ait fotoğraflar ya da asılsız ses kayıtları. Uzmanlara göre de sosyal medya üzerinden paniğe sebep olan paylaşımlar konusunda dikkatli olunmalı, resmi açıklamalar baz alınmalı.
Özellikle bu tarz dönemlerde internet simsarları, istismarcılar sosyal medyada ortaya çıkmaya başlıyorlar ve bir terör havası oluşturmaya başlıyorlar. Teyit etmediğimiz hiçbir bilgiyi beğenip paylaşmamalıyız.